Evet, ikinci günden tekrar günaydınlar. Birkaç fotoğraf videodan sonra artık denize girmenin vakti geldi bence. Birazdan şu iskeleden atlayacağım Mervecan. Sen de beni çekiyor olacaksın. Aynı geçen seneki gibi. Klasik iskeleden atlama challenge.
<laughs>
<laughs> Abi de jet ski'ye binmeyi soracaktım. Dur bakayım. Belki binerim.
Sor bakalım.
Bakalım. Oğlum denizde yine kimse yok. Neden öyle?
Aşkım saat daha şu an çok erken.
Öyle mi diyorsun?
Bence insanlar hala uyuyorlar.
Yok artık daha neler.
Saat on bir.
Bence otel çok kalabalık değil. O anlamda güzel. Sanki otel bize ait ha.
Dün görmedin mi ne kadar kalabalık akşam yemekte?
Akşam yemeği kalabalıktı ama ka- kahvaltı şimdi yok neredeyse.
Ha evet doğru. Aynen.
Bayağı yedik yine. De Bodrum'a göre on üzerinden on veriyorum temizliğine.
Çok güzel, çok temiz evet.
İnanılmaz sakinliğine. Gidiyorsun gidiyorsun ta ileri kadar gidiyorsun hala belinde su. Klasik bizim Didim yani. Kesinlikle. Değil mi? Aynen öyle.
Evet. Şu suyun renginin güzelliğini görebiliyor musunuz?
Abi tertemiz su ya.
Çok güzel.
Hala deniz falan çok güzel bir şey.
Dibi görünüyor resmen.
Çünkü etrafta tesis yok bak o güzel. Burası Bodrum gibi hani yan yana tesis değil. Etrafımızda hiçbir şey yok. Bak etraf full arazi tarla. Böyle bu arazinin ortasında bu oteli yapmışlar böyle.
Arkadaşlar az önce rüzgardan şapkam uçtu.
Evet şuradan yürürken şapka oradan sen oraya uçuyor.
Şu an tam şurada.
Havada soğuk. Az önce girmeyeceğiz dedik.
Ve benim kahramanım şimdi onu karısı için
Evet. Donarak gideceğim.
alacak.
Kestane var nedir ondan korkuyorum.
Ya korkma.
Ay, Yunanistan'da batmış hatırlattı.
Allah. Dikkat et. İyi çok de.
Abi deniz full kum. Tek taş olan yer burası.
<laughs> Orada da şapkam düştü.
Aa kestaneleri gördüm çok feci. Eğer var ya batarsa full böyle çivi topu gibi.
Vallahi. Dikkat et. Şapkayı alabilecek mi? Az sonra. Aldı.
Yunanistan'da kestane batınca ayağımı araştırmıştık. Kestane olursa ne, ne demekti?
Ne demekti?
En temiz su.
Evet.
Bir de kestane yok. Deniz mükemmel.
Ön taraf.
Bu kaya burası ondan herhalde var.
Evet, orada orada. Aynen kaya iskele o yüzden.
Madem öyle işte böyle atlayayım bari.
Atla. Alıştıysan.
Alıştım ya. Derindir herhalde.
Derindir.
Gidiyorum.
<laughs> Böyle yapacağını biliyordum.
Atlayacağım atlayacağım. Tamam mıyız? Gidiyorum.
Parası yıkmadı yere.
Lan atlama, bu ne? Yukarı çıkıyorsun sonra tekrar aşağı mı iniyorsun?
Ona yapayım, sen beni orada gör buradan.
Ama aşkım çok korkunç gözüküyor.
Ha? Tamam hadi ona gidiyorum. Sen beni buradan şey yap, öyle bir gideyim bir gelin bir gideyim bir gelin buradan böyle bir Ona gideyim, en korkunç gözükenine gideyim.
Korkunç gözüküyor diyorum, ona gideyim diyorsun. Ya.
Abi bir tane şöyle bir şey var bak, şöyle uzun ta şuraya kadar gidiyor.
Korkmuyor musun?
Şu şey bak huni ya, şu huni hiç sevmiyorum. Geliyorsun böyle hop laps diye ortadan düşüyorsun.
Evet, dönüyorsun. Deli kocam yine bir çılgınlıklar peşinde. Şu git geldi şeyden kayacağını söylüyor.
Nereye geldiğimi anlamadım ya.
<laughs> Ne ara geldim ben anlamadım.
Çektim.
Çektim ama <laughs> göremedim, füze gibi geldi.
<laughs> Bir ara kendimi bilerek hızlandırdım. Şöyle yaptım.
<laughs> Niye öyle bir şey yaptın?
İlk başta yavaş gidiyordum. Bir hızlandım. Dedim ki ben nereye gidiyorum?
Niye öyle bir şey yaptın?
<laughs>
Manyak.
Hangisi?
<laughs> Nasıldı?
Süper anlamda değildi.
Sen de ring light yaptın ya.
Harbiden iyi mi böyle?
Evet. Ama çok korkunç çıkıyorsun.
Gerçekten iyi mi?
Gözleri çok... Az önce daha iyiydi.
Şöyle mi?
Yok, az önce daha iyiydi. Gece bahçede oturma keyfi.
Abi ikinci günün akşamında gece bahçede o kadar rüzgarlı ki ama üşüdük ki yani. Yorganla. <laughs> Nasıl ama?
<laughs> Harika.
<laughs> Sıcak içeceklerimiz.
Ama o şu an, şu an o kadar soğuk değil.
Yok abi böyle ama oturamazsın, üşürsün ya. E kalın bir şeyimiz yok diye ben de yorgan aldım üstüme. Ne yapayım adamın içinden?
<laughs> Bence güzel bir anı olarak güzel bir anı olarak kaldı.
<laughs> Şu yastığı da aldım. Aynen. Aslında sen almıştın da ben seninkine çöktüm.
Değişik oldu.
Çok centilmenim.
Bak çimenler de sulanıyor. Aynen aşkım çok centilmensin. Ben onu üstüme örtmek için altıma sermek için <laughs> koymuştum.
Ama sen altına sermişsin. Benimki üstümü örttüm.
Aynen.
Yani seninkine ters mantık.
Aynen sen üşüyorsun, ben üşümüyorum şu an.
Bilmem ben üşüyorum ya.
Canım tatlı diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Peki. Hadi afiyet olsun sana.
Hadi görüşürüz.
All right, Haydi bakalım şuraya doğru görelim. Put your hands up in the air. Rock your hands high. Arabaya.
Evet, sıra geldi tatlı tatilin bitişine ve kapanışa.
Her güzel şey gibi bu da çok güzeldi.
Aynen.
Ee, yemekler şahaneydi. Otel çok güzel, büyük, havuz kocaman, aqua parkı var, odalar çok temiz. Ee, Sunset tarafındaydı bizim odamız. Yani şu arka tarafta e, denizle havuzun ortasında kalıyor.
Aynen, bir de bina kısmı var şöyle.
Bir de bina kısmı var ama biz bina kısmında değildik.
Bir de arkamızda villa kısmı var. Ta arkada sanırım. Gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Yok, bu asla gözükmez. Çünkü havuz çok büyük zaten. Tek sıkıntısı burası biraz rüzgarlı. Ne kadar sıcak olursa olsun rüzgar var.
Şu bayraktan göstereyim hemen.
<laughs> Aynen. Ya zaten saçlarımızdan da belli oluyor. Uçuyoruz zaten. Aslında sıcak, güneşli ama rüzgar her şeyi mahvediyor gibi bir şey diyebilirim. Aslında hafif rüzgar esse hani güneşte güzel olur. Çok bunaltmaz güneş ama gerçekten sesi de duyuyorsunuzdur zaten.
Galiba Haziran Temmuz'da rüzgar olmuyormuş. Diğer aylarda biraz oluyormuş.
Haziran Temmuz değil, Temmuz Ağustos'ta olmuyormuş.
Temmuz Ağustos'ta aynen, yanlış söyledim.
<laughs> Zaten Haziran'dayız aynen.
Haziran'dayız lan zaten. <laughs> Ya işte ön tarafı çok cephe açık ya, ondan çipi koy falan olmadığı için. Sanırım o yüzden çok fazla rüzgar var. Bağırıyorum ki sesim gitsin diye.
Ama genel olarak yemekleri güzel buranın.
Evet evet.
Çalışanları da çok ilgili. Ee, çok yani şey.
Büyük olması avantaj Covid'den dolayı.
Evet, kocaman.
Kimseye muhatap olmuyorsun.
Asla yani evet, sanki o girdiğin havuz tarafı sadece sana ait gibi.
Sanki sana ait otel yani.
Çok güzel. Bir de çocuklar için burası bu arada.
La Blanca da öyleydi.
Yani biz geldik, bir sürü çocuk var, hamile insanlar, aileler daha çok tercih etmiş burayı.
Aynen. Tam aile. Evet evet.
Çok güzel.
Çünkü mini club inanılmaz büyük. Mini club'ın ayrı bir aquası var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama çekmiştim zaten. Arkamızda zaten ayrıca yetişkinler için de orta yaştaki çocuklar için de bir kocaman aqua var. O anlamda bayağı şey yani. Aile oteli olması şey için iyi, ideal yani. Başka diyebileceğimiz bu kadar sanırım. Farklı bir not yok yani. Onun dışında her şey süper ya. Hani dezavantajlarını da söyledik.
Aynen.
Avantajlarını da söyledik. Böyle yani. Bir sonraki tatilimizde o zaman görüşmek üzere efendim.
Görüşmek üzere.
Come to me, you're the only one. Give me love, give me love, from dusk till dawn. Come to me, come to me.
Vay be, en son sene kaçta geldik acaba ya? Belki en son lise birde falandır herhalde. Hatırlayamadım ama. Böyle yürüyor, yazlıktan yürüyerek gelirdik buraya. Böyle güzel birkaç villa yapmışlar baksana. Hafiften tarzı sizin yazlığı da andırdı Merve Tekirdağ'daki.
Evet.
Ha, bitti. Orasıydı işte orada. Evet, ana yoldan şimdi içeri giriyoruz. Bakalım yazlığı bulabileceğim mi? Bizim yazlık klasik mimarisi şunun gibi bir şey. Böyle bazı yeniler, yenileri de yapmışlar. Değişik. Bakalım bulabileceğim mi? Cami yakındır herhalde ya bizim yazlık. Biz buradan bisikletle gidiyorduk. Babam bizi bisikletle götürüyordu. Arkaya ben ayağımla basıyordum. Osman öne koyuyordu. Enes de omuzuna alıyordu babam. Üçümüzü böyle bisikletle denize götürüp getiriyordu. Evet, Uslu Market hatırladım. Burada bir tane market vardı. Baksana şimdi iki tane olmuş. Marketin biri de imamındı. Başka hiçbir şey yoktu. İmam aynı zamanda marketti, aynı zamanda imamdı. Gerçekten bak öyleydi ha. Başka hiçbir şeycikler yoktu.
İleride solda olsa gerek şimdi. Bak gördün mü? Biz çocukken parka kaçıyorduk işte. Şuradan koşarak gelmiş. Abi burası kocamandı. Şurada bir tane ev vardı. Bu yoktu. Bu köşe yoktu. Bak yaz, bizim yazlık burası işte. O değil de. Satılık bina. Bizim yazlığı satıyorlar. <laughs> Eski yazlığımızı başkası. Ne, ne, ne demiştin sen Merve? Söylesene bir. Yolda.
Ya hani klasik dizilerde, filmlerde olur ya, e, deden yazlığı satmıştır ve daha sonra sen büyümüşsündür, o yazlığa gitmişsindir, o, o yazlık yine satılıktır ve onu sen alırsın, dedenin hayalini yaşatırsın falan gibi bir şaka yapmıştım ama nereden bileyim satılık olduğunu.
Baksana bu köşe bina yoktu ikili. Şu anda bir tane bina vardı sadece. Şu bak buraya yeni bir yapmışlar fıstık gibi. Baksana bu yok. Böyle bir şey yok ya burada. Şunlar vardı işte eski. Biz şuradan bir setle gidip geliyorduk şeye. Aa, parkın etrafı bomboştu var ya benim çocukluğumda. Şimdi etrafı dolmuş. Ama yani bu kadar olur, oyuncaklar aynı. <laughs> Birebir aynı. Demirinden şeyine, salıncağına, kaydırağına her şey aynı. Hiç hiçbir şey değişmemiş. Ama sokak olmuş bildiğin. Etrafı binalar dolmuş. Evet, sahile geldik, çocukluğumun sahili. Buralar araba koyabiliyorduk. Şimdi kapatmışlar, koydurmuyorlar. Biz buraya koyup araba hemen şuraya sahile yürüyorduk. Yalnız parkta olduğu gibi şey de hala olduğu gibi duruyor. Ağaçların altındaki o şu taşlar hala aynı ha. Onlar oturuyorduk böyle. Şimdi diyorsun çocuk hala su belinde, gördün mü?
Evet.
Demiştim mesela bak da o mavi yere kadar derin değil. Ancak orada derinleşiyor. Kum bak, full kum. Bizim otelde bile taş vardı hatırlarsan. Bak yer full kum sadece, görüyor musun?
Evet.
Suyun temizliğine, rengine bakar mısın? Ama kimsecikler yok. Buranın değeri bilinmiyor ya şu anda bence.
Evet, çok deniz de o kadar güzel ama
Çok tuhaf ya. Mükemmel ya. Ben çocukluğumda buraya gelip ortaokulda lisede son gittiğimden sonra işte sizin biraz Tekirdağ küçük çiftliğe gelince demiştim ki ne kadar bir su, ne kadar dar bir sahil. Ben burada büyüyünce tabii çocukken.
aynen çok geniş.
Baksana ne kadar geniş, ne kadar temiz. Ne kadar güzel.